Özlem duymuş ana. Dün gece geldi bana anlattı. Bak kendisi de geldi. Özlem, dün gece bana anlattıklarını anama da anlatsana.
Neyi?
Ya Ebru işte.
Ha, anacığım vallahi dün konak kalktı indi ya. Siz duymadınız mı?
Maşallah sen her şeyi duyun. Biz duymasak da sen gelip yetiştirin.
Aman ana ya. Ne diyordum? Ha, ada anasına bir bağırdı ki sorma vallahi.
Günaydın.
Günaydınlar olsun ağam. Ben de anama şey anlatıyordum. Fırat abiyle Ebru yengenin şeysini.
Neysini?
Gönül ilişkisini.
Haydi. Çanak çömlek patladı.
Edebinizi takının. Gıybet ölü eti yemeye benzer. Özlem, aha buraya yazayım. Senin başına bu dilin yüzünden olmadık şeyler gelecek. Ha ben sana demiş olayım.
Ana duyduğumu söylüyorum ben ya. Yeminle tek kelime eklediysem dilim kopsun vallahi.
Dua niyetine kabul et ya Rabbim.
Ya Deyzem kızı, ben dediydim ha. Siz de biliydiniz ama konduramadınız tabii. Ne olacak şimdi? Ada! Üzülme, üzülme. Yazık kız da şoka girdi ha.
Ada.
Ebru! Hayırlı olsun mu diyelim, ne diyelim ya?
Ne? Sen ne diyorsun ya?
Sen benden gel kızım bir yukarı gel.
Dayı, birini çok sevsen ama ona söyleyemeyeceğin bir şey bilsen, ondan uzak durmak zorunda kalsan ne yapardın? Geçen gün onun doğum günüydü dayı. Ona bir kolye verdim. O kadar beğendi ki. Şimdi de bir veda hediyesi vermek geliyor içimden. Niye dayı? Niye böyle bir şey istiyorum ki?
Ayrılacaksınız ya. Onda bir şey kalsın istiyorsun senden. O gidecek ya. Seni götüremiyor madem. Ne kadar versen eksik, ne söylesen yarım bana. Peki madem öyle ayrılığın hediyesi bu. Emeğini kat. Elinin teri bulaşsın. O zaman daha kıymetli olur.
Ben bir şey yapamam ki dayı. Yani senin yaptıkların gibi bir şey mi?
Gel benimle.
Ebru, bu Fırat
Ada bizi birlikte görmüş. Saçma sapan sonuçlar çıkardı. Siz nereden duydunuz?
nereden duyduğumun bir önemi yok.
Bence var.
Kim dediyse dedi. Aslında senin kızın dedi.
İzin verirseniz bunu Ada ile ikimiz aramızda halledelim.
Bak kızım, kulaklarını aç da beni iyi dinle. Körlerle dolu bir köye girdiğinde sen de bir gözünü yumacaksın. Bu kadar insan mı sana ayak uyduracak yoksa sen mi onlara ayak uyduracaksın? Burada laf da can da çabuk çıkar. Lafı dilde, canı tende tutmak maharet ister. İşte ben sana diyeyim, attığın adımlara dikkat et.
Beni mi suçluyorsunuz?
Seni suçladım falan yok. Ortada bir suç yoksa. Ama dul kadınsın, attığın adımlara dikkat edeceksin. Hele de benim gelinim sen.
Bitti mi?
Bak senin namusuna kefilim ben. Bundan yana hiçbir şüphem yoktur. Ama kızınla konuş. Eğriyi doğrult, gerçeği göster. Göster ki yalan iftira kapına tuzak kurmasın. Sonra hiçbir şeyin önüne geçemezsin. Bak gelinimsin, Murat'ımın emanetisin. Hep de öyle kalacaksın. Tabii sen istediğin sürece. Kendal nedir ne değildir bilmediğim bir kadını tuttu kapıma getirdi erkek doğuracak diye. Kovdum tabii. Artık onun derdi onun tasası. Öyle dedim. Dedim de gelsen bir de bana sor.
Bu kapıdan alnı ak girer her kadın. Şamverdi kadınlarının hepsinin her daim alnı ak olmalıdır. Biz şerefimiz için yaşarız, namusumuz için ölürüz. Meleği bilin, ölümün kıyısından zor aldık. Öz be öz kızıma küstüm. Sen bilin, küstürme kendini. Git kızınla konuş, hallet. Fırat'tan da uzak dur. Kızım, ben senin düşman değilim. Seni sevdiğimden, olacakları önceden gördüğümden seni uyarayım.
Al bakalım. Kes bakalım. İçini acıtan sevdandan kolye yapabilecek misin görelim. Bak şöyle. Al bunu da. Yavaş, çok yavaş. Çıt diye gidiverir yoksa.
Anamın azarını yemiştir şimdi sosyete gülü. Ben dediydim, hepinize dediydim. Bilhassa sana teyzem kızı. Hep haklı çıkmaktan Allah için yoruldum ya.
Bu kadın abimin de kanına girdi.
Şimdi tüm suçu Ebru'ya atmamak lazım. Tamam doğrudur. Dişi it kuyruk sallamazsa erkek it dolanmaz. Fırat da dur demesini bileydi.
Şimdi dişi it kuyruk falan deyince aklıma geldi. Sen ne yaptın o kadını? Nereye götürdün?
Ne edeceksin? Ziyaretine mi gideceksin? O iş tümden kapandı. Anamla ben hallederik. Daha tek kelime duymayacağım hiç kimseden. Ne o sosyete gülü? Anamın azarını yedin mi? Anamın bir ketesi bir de köteği meşhurdur ha.
Seni yeterince dövememiş, ona yanıyor kadıncağız. Kimin canını yaktın bir oğlan sevdasına?
He, bir sen eksiktin kurcalamayan. Sen de ol tam ol.
İşte sen busun Kendal. Acaba bir oğlan sevdasına kimin canını yaktın? Hangi bir çarenin kanına girdin? Ama sen Fırat'la bizim sohbetimizi anlayamazsın. Onun insanlığını anlayamazsın. Ama doğru. İnsan karşısındakini kendisi gibi bilirmiş. Sen bana ahlaktan, namustan bahsedecek son kişisin.
Haydi işine işine. Fırat'a da selam söyle ha. Ne o? Pek hoşuna gitti sosyete gülün dediği. Rıza, ne diyorsun lan? Şişe mişe gitmek yok, tut. Haydi. Özlem, bir çay dök hele.